Merhaba, kış biterken ama henüz baharda gelmemişken bitkilerimize neler yapabiliriz? Bundan çok kısa olarak bahsetmek istiyorum. Birçoğumuzun aslında bitkilerinde böyle yapraklarda sararmalar, işte hafif kurumalar olabilir. Bunlar çok çok normal. Fazla telaşa kapılmamak lazım. Her zaman söylediğim gibi Nisan ayından önce çok gerekli değilse, yani bitki ölüm döşeğinde değilse saksı ve toprak değişimi yapmayın. Birçok kişi yeni çiçekler satın alıyor. Eve getirdikten sonra birkaç gün içinde bu çiçeklerde işte sararmalar, bozulmalar oluyor ve hemen telaşa kapılarak işte toprağını değiştireyim ya da saksısını değiştireyim diye düşünüyor. Hatta saksının çok küçük olmasından dolayı bu problemlerin olduğunu düşünüyor. Hayır, bu kesinlikle doğru değil. Siz satın almadan önce o çiçekler böyle güzel görünsün diye belki gübrelendi, belki aşırı derecede sulandı ya da işte yapraklar kesildi, biçildi, bir şeyler yapıldı. Dolayısıyla bitki esasında böyle pek iyi bir condition'da değil, hastalanmış olarak siz alıyorsunuz ama farkında değilsiniz. Ve siz evinize getirdiğiniz zaman bitkinin sizin yüzünüzden hastalandığını zannediyorsunuz. Yani bu kesinlikle böyle bir şey yok. Hele ki mevsim işte dediğim gibi kış bitip bahar henüz gelmemişse. Eğer mevsim işte dediğim gibi böyle Şubat, Mart aylarıysa o zaman yapılacak en güzel şey bitkiyi kendi haline bırakmak. Çünkü bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bitkiyi fazla gübrelemişlerse artık yapamayız hiçbir şey. Sadece üstten su vererek toprağın içindeki o gübrenin akmasını, aşağıdan akıp gitmesini sağlayabiliriz. Ama çok su veremeyiz çünkü kışın toprak kurumadığı için bitkinin kökleri çok hızlı bir şekilde ıslanır ve bir daha da kurumaz. Dolayısıyla bitki çürür. Belki evinize getirdiğiniz zaman yapabileceğiniz tek ve yegane şey önce bitkinin yapraklarını yıkamak, toprağına su değdirmeden, sonra da toprağını şöyle güzelce bir sulamak ve bitkiyi kendi haline bırakmak. Çok fazla yine bu mevsimde henüz bahar gelmeden önce çok fazla ışık ve güneş göstermemek gerekiyor. Çünkü bitki hala uykuda. Birçok kişi bitkilerin de uykuya yatabileceklerinin farkında değil. Esasında şunu düşünmemiz lazım. Dışarıya baktığınız zaman bütün ağaçlar kış geldiğinde işte yapraklarını döküyorlar, tek bir dal oluyorlar. Yani bu bize çok güzel bir örnek olması lazım. Bütün bitkiler kış geldiğinde dinlenmeye çekiliyorlar. Ama eğer bitki tropikal ülkelerden geldiyse ve geldiği ülkede kış yoksa dolayısıyla bitki esasında kışı çok hafif atlatıyor. Yani böyle derin uykuya yatmıyor ve çiçek açmaya hatta devam ediyor. Mesela barış zambakları gibi. Şimdi bu çiçeklere de aynı şekilde davranmamız lazım. Yine de onun Başka bir ülkeye gelip o ülkede artık yaşamasına alışması için kış geldiğinde ona da aynı şeyi göstermemiz lazım. Yani onu da böyle kış geldiğinde uykuya yatsın diye işte geceleri karanlık bir odaya alıp televizyondan uzaksa eğer ve mümkünse televizyonun olmadığı, ışığın olmadığı ve bütün bir gece karanlık bir ortamda böyle 12-13 saat kalabileceği bir ortam sağlamamız gerekiyor. Ama bu ortam yoksa da önemli değil. Başka yerlere koyabilirsiniz geceleri bitkinizi alıp işte karanlık bir yere, hatta işte banyoya bile götürebilirsiniz. Dolayısıyla eğer bu zaman içinde, yani bu henüz Nisan ayından önce bitkilerinizde böyle bir takım kurumalar varsa hiç ellemeyin. Hele saksı değişimi hiç yapmayın. Toprak değişimi hiç yapmayın. Sadece bekleyin. Bitkiniz ölebilir de. Ölecekse de ölür. Hatta bazen işte birçok kişi işte bitkilerinin fotoğraflarını yolluyorlar. Ondan sonra işte ne yapalım? Yani bu gezegende ölümün çaresi yok. Hepimiz ve her şey ölüyor. Eğer bitkiniz de ölecekse ölecek. Yapılacak bir şey yok. Ama bizim yapabileceğimiz o ölmesin diye, yani o ölmesin diye birazcık çaba gösterebiliriz. Ama bu çaba hiçbir şekilde gübrelemek, işte bitki besini vermek, kimyasal maddeler vermek değil. Yani siz hastalanmış, yatak döşek yatan bir çocuğa getirip işte fast food veremezsiniz. O onu iyileştirmez. Hastalanmış bir insan ne yapar? İşte karanlık bir odada yalnız yavaş yavaş iyileşmeye çalışır. İşte bitkiler de aynı şekilde. Onları iyileşebilmeleri için kendi hallerine bırakmamız gerekiyor. Hele ki aşırı güneş, aşırı rüzgar, işte fazla rutubet, işte aşırı nem, bunların hiçbirisine gerek yok. Eğer onu kendi haline bırakırsanız bitkiniz iyileşecektir. Bitkiler çabuk ölürler ama çabuk da iyileşirler. Ama hiç unutmayın, kışın tüm bitkiler kış uykusuna yattıkları zaman yeni hücreler üretirler. Yani bu yeni hücrelerle baharda ve yazın bol bol çiçek açmak, büyümek, çiçeklerinin polenleri etrafa dağıtmak için hazırlık yaparlar. Ne kadar iyi ve rahat uyurlarsa baharda ve yazın, yaz mevsiminde o kadar hem çok güzel büyürler hem çok güzel çiçek açarlar. Son bir şey daha söyleyeyim. Birçok kişi yine bana çiçeğim çiçek açmıyor ama çok yaprak veriyor diyor. Bu da çok güzel bir şey. Çünkü bitkiler önce köklenirler. Sonra işte yapraklanırlar ve en son çiçek açarlar. Ve bunların hepsi bir zaman alır. Köklenmek aşağı yukarı birkaç ay. Yapraklanmak birçok zaman bir sene ve çiçek açmak da bir sene. Yani bir çiçeğin çiçek açması için uzun bir zaman gerekiyor. O yüzden hiç acele etmeyin. Çünkü bitkiler yavaş büyüyen canlılar. Acele etmezler. Siz de bitki besini gibi, işte öyle saçmalık diyeyim artık onlara. İşte onlarla çiçek açtıramazsınız. Açsalar bile ömürleri çok kısa olur.
Bu konuda sormak istedikleriniz varsa her zaman yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.